Merhaba, ben Doktor Halit Başbuğa, eski Sosyal Güvenlik Kurumu denetmeniyim. Bugün size anlatacağım konu İŞKUR tarafından uygulanmakta olan Mesleki Eğitim ve Beceri Geliştirme İşbirliği Protokolü. Biz buna kısacası MEGİP deriz İŞKUR tarafından. İşe almayı düşündüğünüz personellerin mesleki deneyim ve tecrübe kazanmaları için geliştirilmiş bir program türüdür. Programın amacı nitelikli iş gücü temin etmekte zorlanan işverenlere işe alacakları kişileri iş yerinde belirli bir süre gözlemleyerek ve eğitim vererek kişiler hakkında ayrıntılı bilgi sahibi olma ve işe alma konusunda isabetli bir karar verme imkanı sunmaktadır. Program süresince işverenlerin herhangi bir maddi yükümlülüğünün olmaması maliyet avantajını da beraber getirmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı veya üniversite tarafından onaylı eğitim programları modül program süresince teorik ve uygulamalı olarak yüz altmış fiili günü geçmeyecek şekilde MEGİP düzenlenebilecektir. Program sonunda işverenlerin programa katılan katılımcıların en az yüzde ellisini yüz yirmi günden az olmayacak şekilde modül program süresi kadar istihdam etmesi gerekecektir. Bundan önceki videomuzda bahsetmiş olduğumuz işbaşı eğitim programında olduğu gibi katılımcıların yüzde ellisini istihdam etmesi gerekmektedir işverenlerimizin. yüz ve üzeri çalışana sahip yeni açılan firmalarda kontenjan sınırlaması olmayacaktır. İşverenler katılımcı sayıları çalışan sayılarının yüzde ellisini geçmesi takdirde dahi İşkur'a başvurabileceklerdir. Bir meslekte en az beş kişilik talep olması halinde İŞKUR tarafından değerlendirmeye alınabilecektir program. Mesleki eğitimlerin günlük en az beş, en fazla sekiz ve haftada altı günü geçmemek üzere haftalık en az otuz, en fazla kırk beş saat olması gerekmektedir. Eğitim planında teorik eğitim öngörülmeyen mesleklerde bu genelge kapsamında mesleki eğitim düzenlenmeyecektir. Program süresince katılımcılar adına iş kazası veya meslek hastalığı ile genel sağlık sigortası primleri İŞKUR tarafından karşılanarak katılımcıların sağlık hizmetlerinden faydalanmaları sağlanmaktadır. Program teorik ve uygulama olarak ikiye ayrılmaktadır. Teorik eğitim sırasında kullanılarak tüketilen ve demirbaş niteliği taşımayan malzeme giderleri karşılanabilir. Teorik kısmında Milli Eğitim Bakanlığı'na ve Yüksek Öğrenim Kurumu'na bağlı çalışan eğiticilere tabi oldukları ilgili mevzuatlar çerçevesinde ödeme yapılmaktadır. Birden fazla firma aynı meslekte MEGİP açabilir. Aynı meslek grubunda olan firmalar arasında konsorsiyum kurularak başvuru yapılabilir. Teorik eğitim oda ve borsa tarafından belirlenen eğitim mekanında veya iş yerinde, uygulamalı eğitim ise talepte bulunan iş yerinde gerçekleşecektir. Teorik eğitim bölümünde sınıftaki kursiyer sayısı yüzde yirmi beşi geçemez. MEGİP programına katılabilmek için katılımcıların kuruma kayıtlı işsiz olmaları, on beş yaşını tamamlamış olmaları, İşverenin birinci veya ikinci dereceden kan hısmı veya eşi olmamaları gerekir. Emekli olmamaları gerekir. Programın başlama tarihinden önceki üç aylık dönemde programa başvuru yapan işverenin çalışanı olmamaları gerekir. Program başlangıcından önceki son bir ayda uzun vadeli sigorta kollarına ait primleri olmamaları gerekir. Bu da şu demek istiyoruz, bir aylık işsizliği olması gerekir. Katılımcılara programa fiilen katıldıkları gün üzerinden İŞKUR ödeme yapmaktadır. İş arayan statüsünde vatandaşlar için günlük yüz sekiz T L, öğrenciler için seksen bir T L, işsizlik ödeneği alanlar için elli dört T L ücret önermektedir. Bu teşvikler sayesinde işverenler hiçbir harcama yapmadan nitelikli iş gücüyle çalışma imkanı bulacaklardır. İşverenlerimize mesleki eğitim ve beceri geliştirme işbirliği protokolü sayesinde altı aylık tasarruf getirmektedir. on beş kursiyer için üç yüz yetmiş sekiz bin lira, otuz kursiyer için ise yedi yüz elli altı bin lira tasarruf sağlamaktadır. Ayrıca işverenler çalıştıracakları kursiyerlere İşkur'un ödediği ücretin haricinde asgari brüt ücretin yarısı kadar olan ücreti de gelir vergisinden düşürülmektedir. MEGİP'ten sonra işverenlerimiz ayrıca işbaşı eğitim programları da yapabilmektedir. Aynı katılımcılar için hizmetler sektöründe üç ay, diğer imalat ve bilişim sektörlerinde altı ay olmak üzere işbaşı eğitim programları da yapabilmektedirler. Bu da şu karşımıza çıkartıyor. İşverenler bu programlar sayesinde dokuz ay ile on iki ay tasarruf yapabilmektedir. Ayrıca bu programlar sayesinde okullarından yeni mezun olmuş gençler, iş aramakta zorluk çeken, iş bulmakta zorluk çekenler bu programlar sayesinde meslek öğrenmektedirler. Üniversite mezunları, lise mezunları bu programlar sayesinde mesleki eğitimlerini daha da geliştirmektedirler. İşverenlerimizin program sonunda katılımcıların yüzde ellisini minimum istihdam etmesi gerekmektedir. İstihdam sonrasında Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından ayrıca sosyal güvenlik prim teşvikleri uygulanmaktadır. otuz altı ay boyunca uygulanan teşvikler de bulunmakta, on iki ay boyunca uygulanan sigorta prim teşvikleri de bulunmaktadır. Burada şu karşımıza çıkıyor, İşverenlerimiz toplam yekünde bakıldığı zaman on iki ay, dokuz ay, altı ay asgari brüt ücret tutarında tasarruf sağlıyorlar. Daha sonrasında sigortaya aldıkları takdirde ise sigorta prim teşviğinden yararlanabiliyorlar.
MEGİP programları için danışmanlık isterseniz, konuyla alakalı aklınıza kalan sorular olursa B D O İş Hukuku ve Sosyal Güvenlik Departmanımızla iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.